Dostlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz dostlar. Bugün Klan Savaş Ligi'ndeki ikinci günün saldırılarını yapacağız. Ben bazı saldırılarımı yaptım ve kalan dört beş gün saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız dostlar. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videolara like atmayı lütfen unutmayın. Bu benim beni YouTube'un değişik algoritmasıyla dostlar baş başa bırakmayın. Anlayamadım, çözemedim şeyler var. Abone sayısı bir anda artıyor, bir anda düşüyor. Çözemedim. Bunu YouTube mu yapıyor? Sizler takip mi ediyorsunuz veya takibi mi bırakıyorsunuz? Çözemedim. Hani takibi bırakıyorsunuzdur. Muhtemelen ondan düşüyordur veya takip ediyorsunuzdur. Ama anlık olarak bir bakıyorum doksan beş abonem var. Bir bakıyorum yüz on bir abonem var. Hani anlık, arada saniye bile yok. Bunu çözemedim. Bir bakıyorum yüz on birden düşüyor tekrardan. yüze düşüyor. Lan on bir aboneyi arada nasıl kaybediyoruz anlamadım. Çözemedim. Neyse. Siz takip edin canlar. Gerisi önemli değil. Seviyorsanız zaten, izliyorsanız takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Like'lara da bakıyorum. Gün geçtikçe artıyor like'larımız. Çok güzel. Çok güzel bir verim elde ediyoruz. Ben de bunlara inanarak, dayanarak güzel videolar çekmeye çalışıyorum dostlar. Hani günlük rutin olarak köylerimizi dolaşamıyoruz. Klan Savaş Ligi'ndeyiz maalesef. Burada artık bittikten sonra bir şeyler yapacağız. Ben işçileri doldurmaya çalışıyorum. Yani elimden geldiğince düşük seviyedeki binalara veya düşük seviyedeki yeni aldığımız şeylere seviye vermeye çalışıyorum dostlar. Şöyle gelelim nihai tabloya bir bakalım. Birinci günün savaşını ezici bir, ikna edici bir güçle kazandık. Sadece bir hakkımız, yani bir köye saldırılmadı. Ottoman kardeşimiz saldırmadı. Muhtemelen işi vardır. Problem değil. Hani burada saldırıp saldırmamak dostlar ya veya yenilip yenilmemek önemli değil. Önemli olan sizin alabildiğinizce yıldız almak. İki yıldız alırsınız veya tekte kalırsınız. Tekte kalmak mü hani kötü bir şey ama iki yıldız alırsanız sizler için çok daha iyi bir şeydir diye düşünüyorum. Şu beşinci sıradaki köyün ismi bir yerden tanıdık geliyor. Birinin muhtemelen yan köyü orası. Rus bir klan herhalde karşımızdaki. Şöyle sezon bilgileri, yetmiş iki yıldızla birinci sıradayız dostlar. E, tabi bugün de kolay bir gün olacak ama yarın rakibimiz sağlam bir köy olacaktır. E İlla ki kaybedeceğiz, kaybetmeyeceğiz diye bir şey yok ama önemli olan kendi gücümüzü gösterebilmek. Bu Sarı Kanarya klanını duyurabilmek. Ey Supercell, ey Clash of Clans, bizi duy, bizi gör, bizi bil. Şu an yedinci sıradaki köyde miyim? Evet, şu an yedinci sıradaki köydeyim. Yine bir ejder balon. Yani bu ejder balonlar dostlar benim yaşam tarzım oldu ya. yedinci sıraya şöyle bir gözcülük yapalım.
Böyle bir köye saldıracağız. Muhtemelen üç yıldız alma ihtimalimiz biraz daha yüksek, alırız diye düşünüyorum. Şu V P T Doğan kardeşimize de sekizinci sıradaki kurt kardeşimizi bırakacağız. O da orayı üçlesin. Veya iki yıldız alsın hani. Muhtemelen yani önemli olan bizim için muhtemel sonuç değil, alabileceğimizce yıldız. Ligde kalmak, sezonu ligde bitirmek, düşmemek. Çıkarsak iyi olur. Muhtemelen çıkamayacağız gibi duruyor. Şöyle kahramanların güçlerine bir bakıyorum dostlar. Hani hepsinde karışık şeyler var, neler var diye. Hani ona göre bir taktik uygulayacağım. Anlık bir taktik. Saldırıyoruz. on bir tane yıldırımımız var. üç tane şu hava savunmasına ve okçu kulesine atıyoruz. üç tane de şuraya atıyoruz. Okçu kulelerini dostlar yıkmak hani önemli. Çünkü onlar da havaya sağlam vuruyorlar. iki tane de şuraya atabildik. Patlatıcıya karşı salacağım gibi duruyor. Salmasam mı patlatıcıya? Evet, salmayacağım ya. Şuradan sal. O oradan kralı şuraya, tablet yamuldu. Askerleri bırakırken. Şuradan da Zeppelin'i bırakacağım dostlar. Şimdi Zeppelin'e gitmeden şöyle bir korucunun gücünü basalım. Zeppelin binaya gidemeyecek. Gitmesin kardeşim, zaten bina şey değil ki. Oradaki taktik avcı uçağını öldürmek önemli olan bizim için. Patlatıcılar vuruyor. Patlatıcı işte böyle sinir bozucu dostlar. Hani sizin psikolojinizi bozuyor. Saldırı isteğinizi alt üst ediyor. Yani çok şey garip bir. Muhtemelen burada üç yıldız gelmeyecek gibi duruyor. Abi ben bu videoda neden yapamıyorum ya? Bak video olmasın, tamam mı? Ben buranın içinden geçerim. Tekte kaldık. Bak görüyor musunuz? Dediğimiz çıktı. Tekte kaldık. Hani alternatifimiz de yok. Tek savaş hakkı. Nasıl tekte kaldık ya? Videoda yapamıyorum abi. Olsun. Mühim değil. Tekte kalalım. Videoda yapamıyorum abi. Videoda. Harbi diyorum, videoda yapamıyorum. Bakın tekte kaldık. Şimdi altıncı köye geçeceğiz dostlar. Oradan da tekte kalacağız. Çünkü dereyi geçtik, denizde boğulacağız gibi bir durum var şu anda. Ben bir sonraki köye geçiş yapıyorum dostlar. Geliyorum. Evet dostlar, bir sonraki köyümüze geçiş yaptık. Yani bunun karşısındaki köyü ben biraz inceledim dostlar. Hani bir önceki köyde tekte kaldık. Muhtemelen bunu da üçleyemeyeceğiz. Çünkü köye bir bakın. Biz belediye on biriz. Arkadaş belediye on iki. Ve savunmaları bu şekilde. Burayı biz nasıl üçleyeceğiz dostlar şimdi? Yani soruyorum, hava savunmaları dokuzuncu seviyede. Buradan iki yıldız almaya bakacağız dostlar. Şöyle bakalım ordumuz nasıl.
Ordumuz bu şekilde. Kral, kraliçe, kraliçede devok var. Onu kullanacağız. Yani burayı da bu şekilde üç, üçleyemeyeceğiz ama iki yıldız almaya çalışacağız. Evet. E, saldır diyelim. Saldırdık dostlar. Ben sadece kahraman güçlendirme kullanacağım burada. Çünkü kahramanlarımız biraz güçlensin. Hemen şuradan yıldırım alalım. bir, iki, üç. üç de yıkacak mı? Yıktı. Güzel. bir, iki, üç tane şunu atalım. bir, iki, üç tane bunu atalım. Kalan ikiyi de buna gönder gitsin. Tersten saldıracağım dostlar. Ama ilk önce kraliçeyi şuradan atıp direkt özelliğini basıp oraya biraz hasar vermeye çalışacağız. Sonrasında dostlar şuradan ejderlerimizi spamlayacağız. Büyük korucu peşinden Zeppelin'i göndereceğiz binaya. Zeppelin'e giderken hemen şuradan bir korucu özelliği. Zeppelin'i direkt binada. Çok güzel. Orada o gelmese abi zaten şaşardık kasırga. Ama binayı alırlar inşallah. Hadi binaya gidin. Ya binayı indirin. Hay anasını. İndiremedik binayı. Olsun. Problem değil. Tek tek alacağız yani burada da. Öyle gözüküyor. Videoda olmuyor abi. Olmuyor. Kasırgayı hesap edemedik. Görüyor musun? Kasırgayı hesap etseydik güzel olacaktı. Maalesef yine maalesef tekte kaldık burada da. Çok güzel. iki saldırıda iki yıldız. Mükemmel ilerliyoruz. Başaramadık abi. Onlar da orada eriyecektir. Okçu kuleleri, cehennem, oradaki hava savunması, ejderleri anasını ağlatacak. İki saldırıda iki yıldız abi. Olsun, moral bozmayalım ya. Düzeliriz be inşallah be. Bina seviyesi zaten düşük. Bu öyle kendimizi gösterebileceğimiz bir savaştı. Yani klan savaşıydı. Önemli olan gönüller kaybetmesin değil mi? Şunları beklemeyeceğim. Kapat, sinirimi bozdular ya. Binaya neden gitmez abi? İki saldırıda iki yıldız. Tertemiz. Şu Joker. Joker'le üçleyeceğim. İçinden geçeceğim. Ama şu sarı kanaryayla belediye on üç biraz zorlayacak bizi. Bakalım. Dostlar ben bir sonraki köye geçiş yapayım. Joker köyümüze. Oradaki saldırımızı da sizlerle birlikte yapalım. Bakalım orada da mı tek tek kalacağız? Hemen geliyorum. Evet dostlar, şu an Joker köyümüzdeyiz. Duvarlarımızın ezik olduğu bir köy. Hiç umut vermiyor ama muhtemelen Tek de kalmayalım abi ya. Tek duamız, tek isteğimiz. Tek de kalmamak. Bu sefer binaya zeplin meplin göndermeyeceğim. Kasırgaya takılıyor. Direkt kaya balonunu aldım. Kaya balonu iş görecektir. Hemen gelelim Joker'den karşımıza bir gözcülük yapalım. Kakaseka. Kakaseka köyüne bir saldırı gerçekleştireceğiz. Muhtemelen patlatıcıların karşısından saldıracağım yine. Aşağıdan saldırsam bina seviyesini de adam altı yıldıza tamamlamış. Binadan saldıracağım ya. Karşıdan Zeppelin'e karşılık vermeyeceğim abi. Şöyle bakalım, bunlar da bunlar varmış. Hemen saldır diyelim. dokuz yıldız, dokuz yıldırım köfkeyle. Şuraya bir, iki, üç tane bırak tam ortaya. Tamam mı? bir, iki, üç tane de buraya bırak. Sonra gelelim bir, iki, üç tane de buraya bırakalım. Şuraya kralı, şuraya da kraliçeyi. Onlar da o hava savunmasını alsın. Binadan saldırıyor. Şöyle hemen kaya balonu, korucu. Şu hemen gidiş yollarına bir tane öfke atalım. Korucunun özelliğini basalım. Bina aktive olduğu zaman askerlerimize hasar vermesin. Hemen şu askerlerin gidiş yoluna da bir tane daha öfkelendirme, orayı hemen temizlemeleri adına. Kral gücünü kendim otomatik basmadım, otomatik kullanmadım. Kendim bastım manuel, bir de kraliçeyi bastım. Çıksın aradan. Burayı üçledik dostlar. Yani şuradaki X yayları bütün askerlerimizi eritecek ki ve oradaki çoklu cehennem bütün askerlerimizi eritecek ki bu savaş fail olsun. Ama olmaz ya fail. Diğerlerini yanlış saldırdım abi. Tek tek alanları yanlış. Binaya yakından saldıracaktım ki en az iki yıldız alacaktık. Şöyle yukarılara da bakalım. Ve üç yıldız buradan geldi abi. Tek de kalmayaydık iyiydi. Lan kafam hala tek yıldız. <laughs> Olan olmuş, biten bitmiş. Hemen şöyle evimize gelelim abi. Şuradan hemen şu yeni ordumuza basalım. Şuradan taş geldi bize. Taşı kaçırmayalım. Taşı da alalım. Şurada dostlar bir tane dekorasyon var. En arkaya saklamışlar. Bunu almayı unutmayın sakın. Şöyle dikin. Yani dekorasyon seviyorsanız.
Dekorasyon mu, dekorasyon mu? Söyleyemiyorum. Garip. Sonra gelelim bir sonraki köyümüz Sarı Kanarya. Sarı Kanarya'da bakalım üçüncü sıradaki köyden neler yapacağız, neler çıkartacağız. Ben o köye gelip gidip hemen geliyorum. Evet dostlar, Sarı Kanarya'dayız. Zeppelin mi alayım, kaya balonu mu alayım? Köye bir öncelikle bir gözcülük yapacağım. Ne alacağıma dair. Abi Zeppelin al ya. Burada kaya saçarlar, maya saçarlar falan. Şunlar üç yıldırımda yıkılırsa, şunlar üç yıldırımda on, on, on bir, on bir. üç yıldırımda yıkılırsa bunları yıkacağım. Yani şu arkadakiler değil de öndekileri genelde yıkacağım. Şuradan arkadaşlar ezgi ejderleri spamlayacağım. Ve Zeppelin'i buradan göndereceğim. iki yıldız almaya çalışacağız buradan. Gelelim hemen. <coughs> Bu öksürük bitirecek beni. Sanırım hasta oldum arkadaşlar. Şuradan hemen Zeppelin'imizi seçelim. Ben klan başkenti madalyonlarıyla takviye alıyorum. Daha pratik oluyor. Eğer ki siz de aktif bir klanda değilseniz böyle yaparsanız sizler için daha iyi olur dostlar. Hemen bakalım, bunlarda Devok varmış. Devok'u kaçırmayalım dostlar. Saldır dedik, gitti. Umarım tekte kalmayız. Şuna bir, iki, üç tane atalım. üç tane yıktı, çok iyi. iki, üç tane bunu attık. Yıktı, çok iyi. Ondan sonra bir, iki, üç tane buraya attık. Yıktık, çok iyi. iki tane kaldı. iki taneyi de buraya gönderdik. Orayı yıkılmayacak zaten. Şuradan Devoklu kraliçemizi seçip hemen bastık gücüne. Sonrasında kralı da şuradan gönderdik. Şuraya ejderleri spamladık. Şuradan da büyük korucu, peşinden Zeppelin abi. Zeppelin'i kaçırmayacağız. Bastım gücüne çünkü aşağıdaki ejderleri de kaçırmak istemedim. Zeppelin gidemeyecek muhtemelen. Olsun. Problem değil. Şimdi şuradan gitti. Binayı al abi. Al vur. Heh, binayı aldık. Çok iyi. Evet. iki yıldız geldi. Diğer saldırılarda da keşke böyle olsaydı. İki yıldız geldi dedim de askerler eriyor ya. Nasıl yüzde elliyi tamamlayacağız? kırk yedi, kırk dokuz. Kralın gücünü de basarız, elli olur. Evet. İki yıldızı da böyle aldık. Önemli olan yıldızdı zaten. Aşağıdaki tekliler, yani tekli kalmam. Belki sonucu etkileyebilir mi bilmiyorum. Rakip psikolojik bir üstünlük sağlarsak rakip saldırılarını yapmaz ilk günkü, ilk günde olduğu gibi. Şöyle biraz da yüzde arttı. Savaşı bitir. Bitir abi, daha ne uğraşıyorsun savaş için. Sonra bir numaralı köyüm kaldı. Burada da taktik yapmayacağım dostlar. Direkt ejder balon saldırı gitsin.
Hemen şöyle köyümüze gelelim. Yeni orduyu da basalım. Gel abi. Şuradan da yeni orduyu bastık. Bu rakip bizi yer ama bakalım. Göreceğiz. Şurada bir işçimiz boşta. Bu işçiyle demirci. Pala bıyık Remzi çıkıyor. Bu Remzi'yi açalım. üç gün diyor. Remzi'yi aç gitsin. Evet dostlar, ben bir sonraki köyüme geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet dostlar, High Voltage köyümüze geçiş yaptık. Yani bu klandaki benim en sağlam köyüm diyebilirim. Bundan sonra da ana hesaptaki saldırılarımı yapacağız. Şu alt taraftan saldırmayı planlıyorum. Şu hava savunmalarını yıkacağız. Şuna da kral kraliçeyle yıkarız diye düşünüyorum. Aşağıdan saldıracağız. Diğer hava patlatıcısı şuradaymış. Olsun, problem değil. Bir hava patlatıcı mı korkutacak bizim gözümüzü? Hemen şuradan bir takviye alalım dostlar. Bu saldırımızı da yapalım. Çıkalım. İşimiz gücümüz var değil mi? on altı dakika olmuş. on altı dakikada iki saldırıda tekte kaldık. Bir saldırımızı üçledik. Bir saldırıda da iki yıldız aldık. Burayı da inşallah üçleriz. Şöyle bakıyorum. Birlikler, büyüler, herolar, her şey tamam. Saldır dedik, gitti dostlar. Şimdi bir, iki, üç. Okçu Kulesi'ni de alıyoruz. bir, iki, üç. Okçu Kulesi'ni de alıyoruz. Şu aşağıdakini yıkalım. bir, iki, üç. Okçu Kulesi'ni de aldık. Şuraya bir kral, bir kraliçem, oradaki şeyi de alacaklardır. Tersime geldi biraz. Tek parmak salmak zorunda kaldım. Şuradan da korucu, peşine şampiyon. Şuradan da zeplin. Şuraya bir öfke, hemen gücünü basmak zorunda kaldım çünkü zeplini kaçıracaktık. Şu hava patlayıcısına bir yıldırım attım dostlar. Şey yıldırım dedim. Hepsi birbirine karıştı. Bir dondurma attım, oradaki kaya saçarı da aldılar. Çok güzel. Bir tane kaya saçar kaldı. O kaya saçarı da alacağız. Korucuda eldiven var. Kraliçede de donmuş ok var dostlar. Aldık muhtemelen ya. Burayı da üçledik gibi. Şu hava patlatıcı canımı çok sıkıyor. Şu kraliçenin özelliğini bastım. Şampiyon da özelliğini kaybetti. Bir tane tekli kaldı. O tekli de şu anda bir şey yapamayacak. Bir tane de şurada çoklu kaldı. O da muhtemelen bir şey yapamayacaktır. Bu köyde böyle üçlendi dostlar.
Kalan ejderleri beklemek. Bekliyoruz bakalım neler yapacak ejderler. Orada bir tane gizli Tesla varmış. Problem değil abi. Bu kadar zebellak kadar bir ejdere ne diyecekler? Hani bu korucunun bir özelliği var ya, fly bilmem ne hava topu atıyor. Öyle bir şey çıkacak ki o ejderleri komple yok edecek. Burayı da bu şekilde üçledik. Nihai sonuç otuz bir yıldızla kaldık. Kalan saldırılarımız iki arkadaşımız kaldı. Bu iki arkadaşımız da iki yıldız alırsa otuz beş yıldız olacak. Üçer yıldız alırlarsa otuz yedi yıldız olacak. Şöyle bakalım. Nihai sonuç şu şekilde. Yarınki savaş biraz zorlu geçecek dostlar. Yarınki rakip sağlam ama elimizden geldiğini yapacağız. Ona göre bir şeyler edeceğiz. Burada da bir işçimiz boşa düşmüş ama maalesef ki maalesef şu topu yükseltemeyeceğiz. Şuradan gelelim, laboratuvarımız da boşalmış. Laboratuvarda ne basalım? Kara iksirle bir şey yapamayacağım. Kara iksiri de harcamak da istemiyorum ya. Çünkü şuradaki hayvanlara, petlere biraz yoğunlaşmak istiyorum. O yüzden kara iksirle şu anlık bir şey yükseltmesi yapamayacağım. O bir işçiyle de dostlar ne yükseltelim? Bomba diyor. Bomba bir gün. Yani en kısa bir yükseltme bulup yapmam lazım. Dev bomba iki bin diyor bir gün. Neyse dostlar, ben onu hallederim video dışında. Şu anlık buradaki yükseltme önemli değil. Ben burada sırayla gittiğim için topu yükseltmeye çalışacağım. Ganimet kasar, ben onu bir şekilde yükseltirim. Evet, bugünkü anlatacaklarım bu kadardı dostlar. Videoları beğendiyseniz devamının gelmesi için kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Ve yorumlar kısmında ben yorumları çok dikkate alıyorum. İçinizden ne geldiğince bir yorum bırakabilirsiniz. Sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenip beğenmediyseniz de dislike'a da basabilirsiniz bu arada. Bilginiz olsun, dislike özelliği de varmış. Yani anlatacaklarım bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.